Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX sunar.
Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu. Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Hafta sonları Piyasalar Yorumuma ICRYPEX sponsorumuz oluyor. Ve e, sponsorumuz da eğer kripto paralarla ilgileniyorsanız bu konuda ileri gelen, önde gelen Türkiye'deki kripto para borsalarından bir tanesi. Kripto paralar dediğimiz zaman sadece Bitcoin, Ethereum gibi şeyler yok. Bunların içerisinde bir kısmı da e, mesela Tether gibi direkt dolar alabileceğiniz, doları transfer edebileceğiniz yapıda e, stable coin denilen şeylerden oluyor. İşte bunları kullanarak iCrypex'te e, mesela altına yatırım yapabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Tether Gold. Gümüşe yatırım yapabiliyorsunuz. Silver Token var. Aynı zamanda eğer <laughs> meraklısıysanız e, petrole de yatırım yapabiliyorsunuz. Oil X ile e, ve şunu da tekrar yeri geldiği için hatırlatayım. Evet, bu, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Lakin ben halen de Brent petrol analizi yapmıyorum. Ben çok manipülatif bir piyasa olduğunu düşünüyorum petrolün ama benim gibi düşünmeyenler de var. Hatta birisiyle tanıştım, dedi ki hayır, hiç alakası yok. Çok teknik bir piyas-, pi-, piyasadır. Yani tamamen tekniğe göre hareket eder. Ee, olabilir yani o çok e, spekülatif işlerde yapabilen birisi. Siz o kadar hızlı hareket edemeyebilirsiniz diye ben yapmıyordum ama bu mesela bu şekilde petrol yatırımı yapılabilir. Çünkü anında işte alıp satıyorsunuz. O da o, e, fiyattan yapılabiliyor. Çünkü öbür türlü ya bir fon bulacaksınız, o da hemen alınıp satılamıyor. E, ya da böyle yani future piyasasında yapacaksınız bu işi. Asıl yapanlar future piyasasında yapıyor, e, C M E'de yapıyorlar ama o da herkesin harcı değil. Bir kere future datası falan gerekiyor yani. Ama kripto para, ben petrol alıp satacağım ve de spekülasyonu yapacağım diyenler için bir alternatif olabilir. Evet, ICRYPEX ile, e, sadece kripto para değil, dijital emtiada yapılabiliyor. Bunu da söyledim. Şimdi bunu söyleyeceğimin iCrypex'le bir ilgisi yok. Daha geleceğe dair bir şey söylemek istiyorum. Bu yani bir altını aldım, bunu bir token'a çevirdim. Yani bir kripto para gibi düşünebilirsiniz. Kripto varlığa çevirdim. Ya da işte gümüşü aldım, kripto varlığa çevirdim. Ee, petrolü aldım, kripto varlığa çevirdim. Bunlar emtia. Ama ileride bunların, e, tabii şu anda da var da daha yaygın bir şekilde fonlar, hisse senetleri falan gibi şeylerini de göreceğiz. Yani şunu demek istiyorum. Dünya bu tarafa doğru gidiyor. Yani bugün sizin bu işi yapmanız gerekmiyor. E, bunu yapmadan da diğer şekilde yatırım yapabilirsiniz ama dünya bu tokenlaşma tarafına gidiyor ve bu Başka bir yerlere gidecek bu iş. Onu da bir gün konuşuruz. Yani bakarız. Şimdi biz bugün tabii ki dönüp dolaşıp gene bayram öncesinde borsa hakkında konuşacağım. Şimdi borsadan bahsedelim. Evet, borsamız. Şimdi borsada şöyle bir düşüş trendi vardı ve o bitti. Yukarı yönde hareket ettik. Ama bu, e, tekrar yükseliş trendine mi döndü yoksa iki saatlikte döndük? Yani kısa vadeli bir şey mi? Ondan emin değilim. Yani bayramdan sonra ben yükseliş bekliyordum. Daha öncesinde oldu. E, gene de bayramdan sonra yükseliş olabilir. Sadece burada şuna dikkat edeceğiz. Şu bir negatif uyumsuzluk olmuş ve oradan aşağı gelmiş olması beni rahatsız ediyor. Bu bir. Ee, sonra günlük, günlük grafikten baktığımda henüz hareketli ortalamanın geçilemediğini görüyorum. Yani hareketli ortalamanın geçilmesi ve hareketli ortalama geçildikten sonra ki zaten çok yakınız oraya, şu on bin beş yüz doksanlar yani on bin altı yüz üzerine yerleşmesi benim için önemli olacaktır. O zaman hareketin yukarı yönde hareketin devamını beklerim öyle bir durumda. Ee, şöyle baktığımda regresyonda dört saatlikten baktığımda dört saat, iki saatlikten mi bakıyorduk? Ee, günlükten bakalım. Peki. Evet, şöyle baktığımızda regresyonda işte böyle halen daha yükselen kanal içerisinde olduğumuzu görüyorsunuz. Ala da dönüyor. Gayet güzel. Fakat işte kanalın orta çizgisi de yakın şu on bin altı yüz. Yani buraya kadar gidip şöyle biraz daha geri gelip öyle de yukarı hareketler görebiliriz. BIST yüzde, evet. Dolar bazında bakmak lazım BIST yüze. Tabii dolar bazında da baktığımızda biraz daha geride kaldığını görüyoruz. Yani böyle hareketli ortalama üç yüz yirmiden yirmi yediden geçiyor. Onu pek geçemediğini görüyoruz dolar bazında baktığımızda. Yani biraz daha böyle bir yükselişler olması gerekiyor bayramdan sonra bu işin devam ediyor, e, diyebilmesi için. Bunları da neden söylüyorum? Yani laf kalabalığı olsun diye değil. Yani bayram bitiyor. Perşembe günü piyasa açılacak. Açılacak ama Perşembe, Cuma da herkes de yani gene bayramında olacak. Yani herkes demiyorum da çoğu insan da o şekilde. Yani işlem hacmi düşük olabilir. O algoritmalar da her numarayı yapabilirler adama. Çünkü o algoritmalara, o yüksek frekanslı işlemlere vergi çıkmadı. Gücü yetmedi, e, onlardan vergi almaya. Gücü yetmeyince döndü işte motokuryelere falan, gücünün yetebileceği adamlara döndüler vergi almak için. O yüzden onlar da be, gücünüz de nasıl olsa bize yetmedi. Bak biz şimdi nasıl piyasayı oynatıyoruz diyebilirler haftaya Perşembe, Cuma. Her şey beklenir bunlardan. Ee, o yüzden yani çok Bu hafta bir geçsin, bir şey almadan evvel. Yani tamam ala dönüyor ama e, bu haftanın bir geçmesini bekleyin demek istiyorum. Şimdi gelelim burada, e, Amerika'ya. Amerika'da S and P bakın yatay olarak kapatmış. Negatif uyumsuzluk falan da var. E, pek güzel değil. Şöyle aşırı alım bölgesine de ulaştı artık. Yani bilmiyorum ya, biraz ben dediğim gibi kenarda bekleyebilirim. Buralardan belki tekrardan bir aşağı yönlü hareketler olabilir. Tekrar belki beş bin, neyse onu söylemeyelim de yani şimdi o zaman satalım mı diyecek insanlar. Hayır, ben satma taraftarı değilim ama şu hareketli ortalamaya doğru ya da işte şu kanalın ortasına doğru bir geri çekilme olabilir yani haftalıkta. Çünkü çok güzel gelmiş, tamam, yani aşırı alım bölgesine bir kez daha gelmiş. Ha, buradan bir düzeltme yapabilir. O yüzden kenarda para tutuyorum, ben almıyorum. Şu anda size de satmayı önermiyorum. Nasdaq'ta da benzer şekilde orada da, e, kenarda para tutuyorum, almıyorum. E, ama genel anlamda yön yukarıdır yani. Onu da söyleyeyim. Bir, bir düzeltme yapabilir. Şöyle hareketli ortalamadan fazlasıyla uzaklaşmış oluyor çünkü. O yüzden dedim. Amerikan on yıllıklar akıllı para diyoruz. Onu takip ediyoruz diyoruz. Akıllı parada şöyle karışıklık yaratacak şeyleri kapatalım. Şimdi burada bana çok soru geliyor. Soru gelirken de hep aynı şeyler oluyor. Onları da bir hatırlatayım. Bakın benim buradaki kısa vadeli hedefim dört sıfır altı. Yani kısa vadeli dediğim bu sene dört sıfır altı. Bu hedef de gelecek olursa üç yetmiş, yani se-, o da a-, sene sonunda falan olabilecek bir şey. Yani dört sıfır altı üç yetmiş. Daha fazlasını iki bin yirmi dörtte beklemiyorum. Yani dolayısıyla, e, bu sa-, bu seviyelerden artık, e, T L T'de alına-, alınabilir. T L T alanlar Nasdaq'tan alıyorlar. Herhangi bir şekilde Türkiye'de bir, e, fondan, bir tefastan falan alınmıyor. Tekrar hatırlatıyorum size. E, alabilirler. O da işte, e, T L T ama T M F kaldıraçlı olduğu için çok önermek istediğim bir şey değil. Yani yüksek seviyelerde falan öneriyorduk ama bu seviyeler pek güzel değil. E, kendi stop loss'unuzu belirleyebiliyorsanız o zaman kendi stop loss'unuzu belirlediğiniz şekilde alabilirsiniz halen de. Halen daha dediğim gibi yani bu dört sıfır altıya kadar ben önerebilirim bunu ama dört sıfır altıdan sonra fazla yerimiz kalmıyor. Ben sadece Amerikan on yıllık orada tahmini yapacağım size. Bu şekilde söyleyeyim. Bunları da niye konuşuyoruz? Altındır, gümüştür, bunlar için konuşuyoruz. Şimdi A-, Amerikan on yıllıkları faizlerin düşmesi a-, altın için çok pozitif bir şey. Yani on iki Şubat'taki, e, bu yükselişteki seviyeye geri gelmiş oldu. E, Faiz ve de bakın o tarihlerde altın bayağı aşağılardaydı. iki bin yirmi dokuzdaydı, bayağı yukarı geldi. Şimdi altın halen daha haftalıkta yükseliş trendi içerisinde bulunuyor. sekiz saatlikte ise henüz e, hareketli ortalamayı geçmiş değil. O yüzden yeni bir alım önermiyoruz bu, bu aşamada. E, şunu da şunu da açalım. Bakın işte yeni bir alım önermiyorum. E, ama genel anlamıyla yani yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakın bu, bu şekilde düşüş ve bu yataylık bir süre daha devam edebilir. Yani beş Nisan'dan beri. Bunun da devam edip etmeyeceğini daha önceden bilmek mümkün değildi. O yüzden parçalı olarak alın diyoruz. Parçalı olarak alın ne demek biz anlamıyoruz diyen arkadaşlar olabiliyor. Parçalı olun demek şu demek. Yani yüz bin liranız mı var? Gidip yüz bin lirasıyla altın almayın. Alın dediğim zamanlarda yüz bin lirasını yüz bin de alabilirsiniz. Yani parçalı olarak alın dediğim zaman yüz bin lirasının belki otuz bin lirasıyla alın. Bir bakın bakalım. Altın şöyle bir yüzde beş falan yukarı gidebiliyor mu? Gidiyorsa zaten ilk aldığınızda yüzde beş kârdasınız. Bir daha alabilirsiniz. Ya da yüzde üç gidiyor mu diye bakın. İkinci aldığınızda e, bu sefer zaten ilk aldığınızdan yüzde üç kârdasınız. İkinci kere aldınız. Çünkü ondan sonra düşüşler gelirse evet ilk aldığınızın e, kârı belki sıfırlanacak. İkinci aldığınızdan belki zarar edeceksiniz ama üçüncüsünü daha aşağıdan alabilirsiniz. Ortalama bir yerden almış olursunuz. Diyelim ki siz aldınız, yüzde üç çıktı, bir daha aldınız, bir daha yüzde üç çıktı, bir daha aldınız, bir daha çıkmaya devam etti. Siz yükselen bir trende ortalama bir fiyattan girmiş oldunuz. Yani bu strateji, parçalı alım stratejisi iyi bir stratejidir. Çünkü trend yükseliyorsa hem trende katılmış oluyorsunuz ama trend bozulup düşme ihtimali varsa ortalama bir fiyattan alıyorsunuz. Gene aşağıdan alabilecek paranız kalıyor. Güm diye ortadan bir yerden girerseniz o zaman şansa kalıyor işiniz. Çünkü burada e, alım satım sinyalleri e, net olarak yani konuşmak gerekirse her zaman olmuyor. Zamanında alacaktınız dediğim zaman bazıları böyle bundan hoşnutsuz olabiliyorlar. Ya ne demek zamanında alacaktınız? O zaman paramız yoktu falan diyor. Bak mesela gelmiş burada hareketli ortalamayı geçmişti. Şurada alacaksın. Kasım'da altını iki bin yirmi ikide alacaksın. Burası güzel. iki bin yirmi ikide Kasım'da almadın. Peki ne olacak o zaman? İşte şurada alacaksın. dokuz Ekim iki bin yirmi üç. iki bin yirmi üçte de burada alınabilir. Burada alacaksın. Burada almadın. Bir daha nereden alacaksın? Bir daha bak burada bir daha ala dönüyor. yirmi altı Şubat. Şurada işte bak görünüyor. Burada alacaksın. Ondan sonra, ondan sonra yok bir daha öyle bir al. Net olarak bir al seviyesi yok ki burada.
O zaman nasıl söyleyelim yani, değil mi? Net olarak öyle bir seviye görmemiz gerekiyor ki alın diyebilirim. Şimdi işte bu e, göstergemiz biraz daha aşağı doğru gelecek belki. Önümüzdeki işte Temmuz ayı içerisinde falan, Haziran sonu Temmuz. Sonra yeniden yükselmeye başlayacak. O zaman tekrar alın diyeceğiz. Yani bu şekilde ben takip ediyorum. Yani ben bunları anlamak istemiyorum. Alayım mı satayım mı? Yani altın alayım mı? Benim elime şu anda para geçti falan diyorsanız o zaman tamam işte parçalı alın ya da hiç almayın diyorum. Yani çünkü biz kahin değiliz. Yani gelecekte ne olacağını bilemiyoruz. Sadece belirli yerlerde e, alım satım fırsatlarını bulmak için teknik analizi kullanıyoruz. Teknik analizle ilgili yanlış bilinen bir şey. Hatta eski teknik analiz kitaplarında da bu şekilde de yazıyor. Bunun fiyatların e, geçmiş fiyat ve hacim hareketlerine bakarak fiyatların geleceğini tahmin için kullanılan bir metot olduğundan bahsediyor. Öyle değil. Bu böyle bir trafik ışığı gibi görebilirsiniz. Yani bunu trafik ışığı yeşil yandı, geç. Sonra sarı yanıyor ama. O yeşil kısa süre yanıyor, sonra sarı yanıyor. Sonra artık bilmiyorsunuz sarı ne zaman kırmızıya dönecek. Sonra kırmızı yanıyor. Hemen arkasından da, yani sat diyor, satıyorsunuz belki. Bir iki saniye sonra sarı yanıyor. Bilmiyorsunuz artık o saatten sonra ne zaman bu yeşil yanacak. Bu böyle bir şey yani. O sinyaller geldiği zaman alacaksınız, satacaksınız. Onlar bile her zaman isabetli değil. Onun haricinde ama sarı yanarken ben ne yapayım? Yapacak bir şey yok. İşte bu şekilde takip edeceksiniz. Yani altındaki görünüm benim için güzeldir. Gümüşte de e, geldi. Gene böyle bir kritik, e, şurada gördüğünüz gibi destek, destekteyiz. Bu eskiden burası dirençti. Şimdi destek olarak çalıştı. Ve orada da yeni alım önermiyorum. Neden? Çünkü işte bu hareketli ortalamanın altındayız. Gene belki gelecek böyle aşırı e, satış bölgesine, işte böyle Haziran sonunda falan. Ya da önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar falan olabilir mi? Şimdi bu kaçta kapatmış? on dört. Şöyle yirmi bir desek. E güzel işte, evet. Perşembe falan. Yani önümüzdeki hafta Cuma ya da ondan sonra pazartesi gibi falan. Gümüşte de daha bir yükselişler olabilir. Dibe vurmuş olacak çünkü. Bitcoin'den bahsedelim. E, Bitcoin'de görüldüğü üzere hani ikili burada iki defa denedi direnci, geri geldi. Ben de zaten alım önermiyorum demiştim. Şimdi tekrar geri geliyor. O da önümüzdeki bir iki güne kadar belki burada bir diplere gelecek ama belli olmaz. Çünkü e, Bitcoin'de şöyle bakın, tekrardan haftalıkta kritik seviyeye gelmiş. Daha evvelden bunun altına inmiş, kısa sürede de yukarı atmıştı. Bu sefer öyle olmayabilir. Şöyle biraz daha gelip Şu altmış elli dokuz binlere falan tekrar bir daha geri gelebilir yani. Pek e, güvenmiyorum ben bu gidişata. Çünkü bunun altında artık Ichimoku falan da var yani. İyi değil. Ee, özet olarak Bitcoin'deki görünüm ve buradan ben alım önermem. Onu da söyleyeyim. Yani gayet net olarak böyle gösterge, wave trend göstergesi e, sıfır çizgisinin de altına inmiş. Burası böyle alım yeri değil. Buradan biraz göstergelerin yükseleceğini, yükseldiğini görmek gerekir. Yoksa e, çok kötü gelebilir buradan aşağıya. Yani zaten sat demiş olduğum için böyle söylüyorum. Yani çok kötü gelebilir buradan aşağıya. Biraz daha beklemekte fayda var. Ee, bu vesileyle de herkesin bayramını tekrar kutlamak isterim. Bayramınız mübarek olsun. E, hafta içerisinde bir değerlendirmem olmayacak. Bayramdan sonra Perşembe günü bir değerlendirme yapabilirim. Görüşmek üzere. Bugünlük de bu kadar.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX sundu.